Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle gerçek para kazandıran kanıtlı bir oyunla karşınızdayız. Oyunun adı Efsane Başkan. Geçen aylarda Mart ayında hazırlık sezonu kuruldu. Hazırlık sezonunda toplam 500.000 TL ödül dağıttılar. Hazırlık sezonu olduğu için fazla bir katılımcı yoktu. Birinci sezon yeni başladı. Şu an ikinci hafta, yani ikinci gün. Her gün bir maç oluyor. Şöyle fikstürü gösterelim. 20 Mayıs, 21 Mayıs, 22 Mayıs. Yani her gün bir maçınız var. Sezonda yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sürüyor. Sezonun sonunda toplam ödül sizin takımınızı geliştirmenize bağlı olarak hesabınızı mesela şuradan göstereyim size. Kazancı topla diyoruz buradan. Şurada TP puanı var. Aylık puanımız mesela bizim şurada gördüğünüz 41.750 ve aylık sıralamamız 25. sıradayız. Yaklaşık şu an 5000 6000 kadar kullanıcı olduğunu tahmin ediyoruz. Ve biz liste şu an 25. sıradayız. Bir tane arkadaşımız var. Yani arkadaş davetinden de size ekstra kazandırıyor. Hem size hem getirdiğiniz kişiye ekstra puan veriyor. Ben zaten videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Linkten direkt giriş yapabilirsiniz. Telegram hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Telegram hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Eklediğim linkten kayıt olarak oyun oynayabilirsiniz. Bildiğiniz menajerlik oyunu gibi. Şöyle mesela takımımız var bizim. Üzerine şöyle yapıyoruz. Hepsinden altın alıyoruz. Şimdi bu oyuncuları size başta verdiğinde hepsinin şurada gördüğünüz değeri 60 oluyor. Hep bütün oyuncular yetenek skoru yani 60 oluyor. 60 da veriyorsa siz geliştiriyorsunuz oyuncuları. İdman yaptırıyorsunuz. Ben şöyle göstereyim. Mesela son bir idmanı kalmış. Toplam 18 tane şu çizgide 18 tane idman yaptırıyorsunuz bir oyuncuya. Gelişiyor oyuncu. Şu an 17 tane idman yaptırdık. Bir tane kaldı. Şöyle idman yaptır dediğimizde oyuncu 68 yeteneğe geliyor. 67 idi az önce. 68 oldu. Oyuncuları bu şekilde geliştiriyorsunuz. Takımınız gelişiyor. Size verdiği puan artıyor. Şurada mesela sürekli altın veriyor size. Her saniyede. Şu an biz 4. seviyedeyiz. Yükselen başkanda. Bir dakika.
Şuradan göstereyim mesela. Bu da Türkiye'deki liste. Türkiye'de mesela birinci sırada olan S. Serdar 29 kullanıcı. Saatlik kazancı 30 milyon. Yani 30 milyon saatlik kazancı var altın olarak. Bizim şu an kazancımız 2.72 milyon. O arkadaş birinci sırada. Bizim şu an sıralamamız gözükmüyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Şurada 20 tane enerji veriyor size. Bu enerjiyi idman yaptırıyorsunuz. Artı transfer hakkınız var oyunda. Şöyle mesela bu oyuncuyu satmak istiyorsunuz. Şu transfer kısmı var şurada. Buna tıklıyorsunuz transferi. Transfer yapabiliyorsunuz. Haftada size 6 tane hak veriyor. 3 tane normal transfer yapabiliyorsunuz. 3 tane video izleyerek transfer yapabiliyorsunuz. Haftada 6 tane transfer hakkınız var. Bu oyuncunun mesela piyasa değeri 907 bin lira. Evet, 907 bin. 907 bine bu oyuncuyu satıyorsunuz. Yerine size bir liste veriyor. O listeden oyuncuyu transfer ediyorsunuz. Bunu satıyorsunuz. Yerine başka oyuncu alıyorsunuz. Sonra şurada kadroyu değiştirebiliyorsunuz. 4-4-2 Fatih Terim kadrosu olarak geçiyor. 4-3-3 Pep Guardiola, 3-5-2 Antonio Conte, 3-4-3 Tuchel, 4-5-1 Simeone, 5-4-1 Mourinho'nun kadro dizilişi olarak gözüküyor. Biz Fatih Terim'den de bunu istediğiniz gibi bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. 3 forvete dönebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin elinizde. Her gün akşam saat 8'de maçınız oluyor. Şöyle fikstür diyelim. 9 saat kalmış bizim maçımıza. Mesela maç sonuçları. Biz ilk maçımızda 2-2 berabere kaldık. Dün akşamki maçımızı 2-1 kazandık. Puan durumunda ikinci sıradayız. 4 puanımız. 4 puanı var. Yani dediğim gibi bir ay, bir buçuk ay sonra bu sezon bitiyor. Şampiyon olursanız, Lig 2'ye 3'e girerseniz o kadar yüksek para ödemesi yapıyor. Hazırlık sezonunda 500 bin lira dağıttılar. En yüksek kazanan kullanıcı 9 bin lira civarında bir para çekmişti hazırlık sezonunda. Ancak oyunun yöneticileri açıklama yaptığında bu sezon daha fazla para dağıtılacağını, kullanıcı sayısının daha fazla olacağını, kendisini ne kadar geliştiren, yani takımını ne kadar geliştiren kişinin o kadar daha fazla para kazanacağını belirttiler. Sizin takımınızı geliştirmenize bağlı olarak, arkadaş davetinize bağlı olarak, şurada toplam puanda mesela her gün giriş yaparsanız şurada TP puanları veriyor. Bu puanları toplayarak Takımınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi videonun açıklama kısmına oyunun linkini bırakacağım zaten. O linkten üye olursanız hem ben kazanacağım hem siz kazanacaksınız. Getirdiğiniz üyeye göre siz yine kazanacaksınız. Şimdi buradan arkadaşlar diyoruz. Arkadaşlarını davet etti dediğimizde link gönderiyor size. O linkten üye oluyorsunuz. Ben de şimdi videonun açıklama kısmına bu da linke ekleyeceğim. Sonrası sizde arkadaşlar. Yani bir aylık, bir buçuk aylık oyunla ne kadar zaman geçirdiğinize bağlı olarak da değişiyor tabi. Bir aylık, bir buçuk aylık zamanda yani yaklaşık 10-15 bin lira kadar kazanabilirsiniz. Belki daha fazla. Yani ilk 10'a, ilk 5'e girerseniz. Mesela biz burada aylık sıralamada 25'teyiz. Birinci sıradaki arkadaş bizden daha fazla kazanıyor. Yani sizin takımınızın ne kadar geliştirmenize bağlı olarak. Yani ben günde bir saat geçiriyorum. 25. sıraya kadar geldim. 5000 kişi içinde. Yani işi olmayan kişiler daha fazla geliştirebilir. Ben bu kadar yaptıysam. Tabii dediğim gibi arkadaş davet de önemli. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İkinci videoyla görüşmek üzere.